Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir duyurunun videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Ortak Gamers'ın sayfası açıldı arkadaşlar. Onun videosu.
<clears throat> Bu arada Mert, unutmuşsun o videonun altına linki koymayı. Onu da ben söyleyeyim burada.
Ben bizim şey vardı ya, Skype'larımızın hesabını koydum.
Ha, tamam.
Bu kadar arkadaşlar bu videodan.
Nasıl lan, daha sayfayı tanıtmadın?
Tanıtacak bir şey yok ki.
Arkadaşlar, buraya abone oluyoruz, tamam mı?
Bu da Halit. Halit'in bilgisayarı. Ha, bu da. Bu da Halit arkadaşlar.
Sırf Skype'da konuşalım diye gittim kendime bilgisayar topladım lan.
Arkadaşlar böyle işte. Bu video bu kadar arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, özellikle de Ortak Gamers kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Hadi görüşürüz.